Buradan tut, bu taraftan kamera var orada. Şuradan tut.
Alırım ben sizi. Bana çekelim mi?
Tek sıra hali.
Çekiyorum.
Hepimizi alabilir
Hepiniz alın.
Resminizi çekin abi.
Gelsinler.
Mustafa Bey.
Gelebilen gelsin lütfen. Hep beraber fotoğraf.
Tamam.
Evet, kalabalık olsun.
Gelebilen gelsin.
İn aşağı sen. İnmeyeceğim. Şuraya gel o zaman. Önüme gel. Çok kalabalık yok. Şöyle biraz gezdir. Tamam hemen.
Recep abi.
Tamam.
Mustafa Bey gözük.
Çok yaslanmayalım taşlara. Taşlar sallanıyor. Çok yaslanmayalım.
Amca bir gel. Al tut.
Sezer bu tarafı da çek.
Abicim şurayı bir boşaltabilir miyiz? Abicim şurayı bir boşaltabilir misiniz? Şu yukarıdaki kamera.
Arkadaşlar.
Abi siz böyle ya eğilin biraz. İsterseniz eğilin.
Eğil Adem, sen de eğil. Sen de eğil.
Kapatmayın isterseniz. Kapatmayın. Bak şu kamera alacak bizi. Kamera yakışıklı.
Eğil aşağı sen de.
Yazıyı kapatıyorsun yakışıklı.
Ahmet çekecek.
Çek abi sen çek şey yazıyı.
Abi şu yazılar okunacak. Kurban olduklarım orada oturanlar. Şu bak şu biz kamera bizi çekecek. Şu yazılar var ya. O okunması
Abi bak buradaki kamera da var.
O değil, o değil, öbürü.
Abi öbür kamera çekiyor değil.
Abi öbür kamera bak büyük şey. O çekiyor.
Karşıda
Ses duyan var ya.
Kapalıya çekiyor. Telefona bağlı.
Çok güzel.
Bakın bir daha. Aşağıya bakın. Olmasaydı söyler miydi?
Şarkı söylenmez ama.
Ne diyeceğiz?
Olmasaydı derdimiz söyler miydi? Ferdi abi.
Bir gün gitsen bile
Hatıran yeter.
1, evet. 2,
3.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Mutluluğu tanırsın, mutsuzluğu bana sor.
Tekrar yapalım bir daha.
Bir de iyi ki doğdun Ferdi Baba yapalım.
Canım şöyle geçeyim mi ben? Şöyle geçeyim bakalım.
İyi ki doğdun Ferdi Baba. Evet bence de.
Burası iyi ki doğdun değil, burası da hatıran
Aynı anda.
Ortada
Hep beraber aynı cümleyi söyleyelim.
Tek kelime.
İyi ki doğdun Ferdi Baba.
Evet. İyi ki doğdun Ferdi Baba.
Koro halinde.
2,
İyi ki doğdun Ferdi Baba.
Bir daha.
İyi ki doğdun Ferdi Baba.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Cennet olsun baba.
Fotoğrafları nasıl alacağız?
Fotoğrafları nasıl alacağız?
Tutsana düzgün çek.
Sen tut bunu.
Canlı yayın seni tutalım.
Şöyle resim de alayım.
Maşallah sen de mi geldin?
Sen de mi geldin? Maşallah hep ziyarete geldin.
Bir kişi var.
Tamam.
Hadi
Şeyde YouTube kanalında linkler var.
Tamam.
Facebook, Instagram, TikTok hepsi orada.
Tamam ben de.
Facebook'ta resimleri orada paylaşıyorum. Tamam.
Ahmet?
Ahmet Özdamar.
Özdamar.
İstersen unutursunuz belki.
Tamam. Özdamar.
Kamerada fazla bir hafızada yer yok ama ne diyeceksin? Şimdi ben İstanbul etkinliklerini çektiğim için hani çok böyle dolu şey, kayıt. Ben de çok kısıtlı bir şeyle geldim ama kırmayacağım ben seni. Evet. Biraz sesli söyle. Evet, başla sen.
Benim adım Burak Tosun. Ferdi babamızın ölüm yıl dönümüne geldik. Ferdi Baba'yı tabii çok sevdiğimiz bir sanatçımızdır zaten. Arabesk'in sevilen bir sanatçı. Doğum gününe geldik. Sanatçıyı çok severdik. İyi ki varsın Ferdi Baba. Seni bir zaman unutmadık, unutmayacağız da. Her zaman kalbimizde yaşıyorsun. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak baba. Instagram'dan mı, YouTube'dan mı?
YouTube, Instagram, TikTok, abone olun. Ahmet Özdamar. Hemen abone olun.
Çok çalışmamız oldu. Ama özel, ama resmi konserler olsun. Baba oğul gibiydik, abi kardeş gibiydik. Menajerlikten ziyade Aykut İnan. Zaten Ferdi Tayfur Aykut İnan dediğin zaman yazıyordu Google'da.
Çok güzel bir etkinlik yapıyorsunuz gerçekten doğum gününde.
Evet, yani emeği geçenler burada mezarı başında gece demeden gündüz demeden çalışan arkadaşlar var. Onların emeği esas. Hadi var, Can var, Murat var, Hüdayi var. Onlar yani emeği maddi manevi ölçülmez. Yani gece gündüz demiyorlar dediğim gibi. Pırıl pırıl ediyorlar burayı. Bugün burada düzenli bir şey görüyorsak onların sayesinde. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Al sen.
Arkadaşlar bir müsaade edin.
Abi sen Instagram kullanıyordun değil mi?
Ben YouTube, Instagram.